Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Türk Telekom'un müşterilerine dağıtmış olduğu zyxel marka modem, yani premium modemi anlatmaya çalışacağım. Daha önceki videoda kablosuz ayarlar nasıl yapacağı ilgili bilgiler vermiştim. Bu Wi-Fi altı destekli bir modem. Özellikle tam bir önceki videoda var. Şimdi e, ebeveyn denetimi ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle ebeveyn denetimi ne işe yarar? Ebeveyn denetimi, örnek veriyorum, belli profiller tanımlarsınız. Çocuğunuz için ya da misafirleriniz için ya da akrabanız için. O saatlerin e, interneti kullanabileceği saatleri, hangi sayfalara giriş yapabilecek, hangi e, sürelerde hangi sayfalara giriş yapabilir ya da hangi sürede internete giriş yapmasını, çıkış yapmasını istiyorsanız bunları seçebilirsiniz. Şimdi bunun için öncelikle modeme tekrar giriş yapalım. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta birden burayı da geçelim hızlıca. Yine de ben söyleyeyim. Kullanıcı adı admin. Şifre Türk Telekom. Şimdi bu modem yanlış yazdım herhalde. Türk Telekom. Şifreyi değiştirme diyorum. Atla diyorum. Bu modemin markası zyxel, modeli D X üç bin iki yüz B sıfır. Ee, ana menümüz bu. Daha önceki videoda şurada e, kablosuz ayarlar yapılandırmıştık sizlerle birlikte. Şimdi burada ebeveyn denetimimiz bakın sağ alt köşede. Sağ alt köşeye hemen giriş yapalım. Şimdi direkt olarak ebeveyn denetimini açacağız. Zamanlama profilimiz var ve daha fazla profil var. Öncelikle profil ekle diyeceğim. Şimdi buraya ne diyelim? <clears throat> Deneme diyeceğim. Aktif yapalım. Şu an bakın direkt olarak ben bilgisayarımı gördü zaten. M A C adresim buymuş. Sonraki diyelim. <clears throat> Şimdi burada zamanlamamız var. Yeni zamanlama ekle diyelim. Ya da bunu silelim. Zaten bir tane zamanlamamız var. Bakın engellemeye başla demiş. P M engellemeyi sonlandır. Diyelim ki e, bu bilgisayarı çocuğunuz kullanıyor ve Wi-Fi'den bağlı. Burada zaten demiş. Akşam bir sıfırdan başlayıp öğlen on ikiye kadar engellemeye mevcut. Bu bilgisayarı kullanan kişi ben bu şekilde kaydedersem her gece saat birden öğlen on ikiye kadar interneti kullanamayacak. Şimdi ben bunu değiştiriyorum.
Diyelim ki altı yapalım. altı sıfır olsun. altıdan on ikiye kadar kullanamasın. Haftanın her gününde seçebilirsiniz. Tüm günde seçebilirsiniz. Bakın süreyi kaldırıyor tüm günü seçtiğinizde. Tekrarlama açık. Her gün tekrarlayacak bunu. Günleri seçtim. İsterseniz günleri buradan kaldırabiliyorsunuz. Onda sıkıntı yok. Bunu kaydet dediğimde direkt olarak deneme var. Aktif. Yani şöyle dedim ben buna. Gece saat birden öğlen saat on ikiye kadar haftanın her günü internete giremeyecek bu arkadaş. Düzenle diyelim tekrar. Sonraki diyelim. İsterseniz bunu yirmi dört yapabilirsiniz. M P M şeklinde. Bu, bu modemde basit olarak anlatılmış. Daha doğrusu basit olarak anlatılmış derken basitleştirilmiş. Ben bunu bir sileyim. Şöyle, şöyle yapalım. Profillerden kaldıralım bunu. Sil diyelim. Şimdi başka neler yapabiliriz? Bakalım. Burada profil ekle demiştik. İzin verme çizelgesi. Profil cihaz aktif charge. Bunu geçelim. Şuradan gelelim güvenliğe. Etkinleştirdi uygulamış. Evet, ben yeni P S P ekle diyelim. Bakın şimdi bunu buradan da yapabiliyorsunuz. Bir önceki sayfadan sağ köşeden. Burada biraz daha farklı sayfalar geldi. Seçili servisler. Ekle dersek buraya kaynak I P adresini falan ekliyorsunuz. Şimdi öncelikle baştan düzenleyelim. Deneme diyorum buraya. Bunu yapıyorum. Ekle dedik. Bunu ekle diyeceğiz. M A C adresini kesinlikle seçmeniz lazım. Yoksa modemi komple kısıtlar. Ee, bunu haftanın her günü yapıyorum. Şimdi saat başlangıcı şöyle yapalım. Kaçta başlasın diyelim. Gece zaten internete girmeyecek diyelim. Ya da gece komple giremesin.
Şu saatlerde internete giremesin dedim ben. Bunu tabi ayarlayabilirsiniz. Ha, siz şöyle yaparsınız. Mesela gece on ikiden sabah sıfır sekiz kırk beşe kadar bir kısıtlama koyarsınız. Buradan yeni bir profilde eklersiniz. Yine aynı M A C adresini seçersiniz. Buraya da bu sefer şurada iki saatlik bir dilim bırakırsınız. Bundan sonra kısmı engellersiniz. Network Series demiş. Ekle dediğimizde buradan portföy kaynak ve hedef I P adresini demiş. Bunu yapmayalım. Alo. Ekle diyelim. Buraya da, buraya da e, girmesini istememiş olduğunuz, yani istemediğiniz sayfaları ekliyorsunuz. Instagram olur, farklı şeyler olur. Bu şekilde kaydettiğinizde yani ne yaptık biz burada? Deneme başlığı altında bir profil tanımladık. Etkinleştir diyelim. M A C adresimizi seçtik, ekledik. M A C adresimizi burada haftanın her günü saat on ikiden sıfır dokuz on beşe kadar kısıtladık. Burada network servislerini ya da e, anahtar kelimeyle site engelleyebiliyorsunuz. Ekle demeniz lazım tabi. Buraya eklemeniz gerekiyor. Ben şu an eklemeyeceğim. Ya da ekleyeyim. Görelim. w w w nokta youtube nokta com diyelim. Bakın YouTube'u ekledi şu anda. Bunları bu şekilde kaydettiğinizde bu M A C adresindeki kullanıcı bu saatler aralığında bu sayfalara ve e, bir internete çıkış yapamayacak. Şu anda iptal diyelim. Başka neler var onu da açıklayalım bakalım. Şimdi kolay mı ne varmış? Port falan onları anlatacağız. Kablosuz'a baktık zaten. Kullanıcı hesabı yedekle geri yükle. Şu A ayarına bir girelim. Bu kiosk tamamen farklı. Onunla ilgili de ayrı bir video çekeceğiz. Güvenlikte ebeveyn denetimi yaptık. M A C filtresi ve I P filtresi var. M A C filtresinde de yani özet olarak burada ebeveyn denetimi anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bu kısmını düzenleyeceğiz. Şimdi özellikle ebeveyn denetimi nasıl yapılıyor? Buradan da yapabiliyorsunuz. Sağ alt köşeden. Bu şekilde profil ekle falan onları yapabilmeniz mümkün. Ya da buraya gelip güvenlik sekmesi altından ebeveyn denetimine tıklayıp burada yeni P C B ekle şeklinde etkinleştirip buradan e, tüm ayarları yaptığınızı anlatmıştım. İşte profil ismi, hangi bilgisayar kullanacağını ya da hangi M A C adresine engelleyeceğinizi yazıyorsunuz.
Hangi günler yeni saat ekle demeniz mümkün. Bakın şurada isterseniz demiştim ya. Yani bu arkadaş şimdi bu saatlerde erişimi kapalı olacak. dokuz otuzda açılacak. on altı otuza kadar devam edecek. yirmi ikiye yirmi şuraya kadar yirmi üç kırk beşe kadar diyelim. yirmi dört sıfır sıfır. Buralarda kullanamayacak. Haftanın her günü. Şunu ekle diyelim. Şu şekilde olsun. Buradan ağ servislerini bloklayabiliyorsunuz. Hepsi diyelim biz. Burada. Buradan da web sitesi engellemeniz mümkün. Bunları hepsini yaptıktan sonra tamam dediğimizde bu arkadaş bu şekilde kullanamayacak interneti. Bu ebeveyn denetimi ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izleyen herkese teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda M A C filtreleme ve Q O S ayarları ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.